Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Umarım iyisinizdir. Rüyada kredi çekmek. Şimdi arkadaşlar bilmeniz gereken rüyalarla ilgili en önemli şey. Rüyalar içinde bulunduğunuz duruma göre, görülüş şekline göre, yanındaki diğer sembole göre anlamlar değişir. İçinde bulunduğunuz duruma göre de değişiyor. Hissettiğiniz duyguya göre de değişiyor arkadaşlar. Yani bir bütün halde yorumlanır. Bunu bilmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Bir de rüyaların olumlu olumsuz anlamı değişmez. Sadece getirileri değişir. Yani şöyle söyleyebilirim arkadaşlar, sembolik anlamları vardır. Ve rüyada bebek örneğin sevinç sembolüdür arkadaşlar. Sevineceksiniz. Ama yani beni bilgisayar sevindirir, sizi araba sevindirir, başka birine hapisten çıkmak, başka birinin sağlığının düzelmesi sevindirir arkadaşlar. Böyledir. Yani sadece sembollerde olumlu olumsuz anlamı değişmiyor. Diğer şey arkadaşlar, getirisi değişebiliyor sevgili arkadaşlarım. Hangi sembolle beraber gördün? Yani su sembolü ben gördüğüm zaman ya da en çok gelen şey borçtan kurtulmaktır. Maddi sorunların bitmesiyle alakalıdır. Eksikliklerin tamamlanmasıdır. Yani su sembolü sevdiğine kavuşmayı da getiren bir sembol olabiliyor. Tabii yanındaki semboller ya da içinde bulunduğun durum da önemlidir. Kredi çektiğini görmek sevgili arkadaşlarım, rüyada kredi çektiğinizi görmeniz parasal kriz, yani boş yere harcanan paradır arkadaşlar. Kredi çektiğini görmek iyi bir sembol değildir. Ben bunu gördüğüm gün acaba dedim nasıl elimden para çıkacak? Aboneliği abone oluyoruz ya böyle internette kullandığımız uygulamaları vesaire. Bir tane benim kullandığım yapay zeka aracı vardı. Aylık ödemesi 1.500 lira, 1500 lira. Onu iptal etmeyi unutmuşum. Hani kartın hesabından iptal etmeyi unutmuşum. O çekti. Geri almaya çalıştım. Geri de alamadım arkadaşlar. Ona geldi. Yani parayla ilgili, paranın boşa gitmesiyle alakalı semboldür. Önüne geçemezsiniz. Yani önüne geçmeniz için başka semboller görmeniz lazım. Gün içinde çıkar. Birine kredi çektiğini falan görürsün. Kredi çektiğinizi görürsünüz. Elden para çıkar arkadaşlar. Görüşürüz.